Dön öyle bir dakika.
Ha?
Dön.
Benim artık midem bulanmıyor.
Buradan çıktım mı acaba?
Videoyu kapatmışlar baba ya.
Ne alakası var? Burada bak ben nereden bak. Burada burada.
Ha?
Sen tutan mı?
Bak sen.
Yani ben
Selamünaleyküm.
Neden burada
Nişanlanmış.
Arif soruyorum biz ilk.
Annesi vermiş sana.
Benim babam.
Hadi bunları ay ayıracağım.
Tamam abi.
Ben şimdi öyle de tamam. Beş altı parça.
Tamam abi.
Senin yanına geleceğim.
Ke dedeye söyle kazan için.
Tamam.
Dur ben şeyle dur de.
Benim telefonumu getirmişsin ya.
Neredesin telefon?
Adam bir geldi.
Aliş. Kendine telefonu getir.
Ya dur de dede nerede?
Salak şortunu da ters giymiş.
Adamlar.
İşkembe işte.
Hayır şunlar şunlar adam.
Onu ben de bilmiyorum.
Tamam.
Bir şey olmaz.
Bir bak lan öte yapıyorsa valla.
Aa şimdi kaf Ali kafasını alacak. Gel yanıma gel, kafasını alacak.
Ben de yapsam. Azıcık ben de.
Annemin telefonunu bulun da çek.
Vermiyor. Sen de açsana.
Onu kesime bir aldım. Ananı satayım.
Ne bu? Ne? Nerede? Nerede?
Kameraya mı arıyorsun? Bunu görmüyor musun Ali? Heh.
Kamera. Şimdi çok iyi çekmiyor mu?
Videoya bak. Heh. Çeker şimdi.
Çiftlikteyim. Çiftlikte abi.
Sana mı atacağım?
Anlamadım.
Nasıl çekiyor?
Çekiyor mu şu an?
Çiftlikte abi.
Çekiyor şu an.
Hmm. Çok kötü mü çekiyor?
Şu an çekiyor bak, yukarıda sayı var.
Heh.
Çok kötü, kötü mü kesiyor?
Var var babam yine gönder Allah'ına haydi gönder abi ya.
Çok güzel çıkıyor lan. Benden güzel çıkıyor.
Seninki. Sen, sen, benimki bazı.
Tamam baba arıyorum bekle. Babamı arıyorum babamı.
Açık renk. Senden tam çıkıyor.
Benimkini de böyle şey yapsana, tam yap.
Haydi haydi seslen.
He?
Tam yap benimkini.
Seninki tam olmaz.
Tamam çağır abi gel hadi de.
on dört çekiyor.
Alo.
Ama o kaybetti.
Babamı ver.
Kaybet. Başka kamera uygulaması var mı lan burada?
He ver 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 iki koyun ver abi haydi.
Adamlar değil.
Ali gel.
Çekiyor musun?
Tam olmuyor.
Ben ben de.
Şey.
Arda. Kaç gün uğraştım bunun için?
Tam olmuyor ama.
Bugün için kaç yıl uğraştın?
Ben mi? Altı ay.
Ben iki bin yıl.
Dört, dört ay.
Hemen çok istiyorum.
<laughs>
Biz niye iki çiftlikte kestik ki?
Yana gel. Abi video çıkıyorsun, ayıp ya.
Arda Arda geçme.
Bak iki bin kişi izleyecek. Kesin bu. Tabi.
Ya Arda.
Kuy kuyruğu aldı lan. Sinirim abi dur ya.
Vallahi sus Allah için biri gidecek mi?
Çıkarıyor, <laughs> çıkarıyor. Sen tek, sen tek, sen tek hayalin bu muydu lan?
Saat. Sana atacak mıyım bunu? Şu ne?
Aha kelleyi alıyor Ali.
Ay şunu çekmemiz lazım. Arda benimkini de.
Evet. Çok çok oha ne kadar yakınlaştırdın lan.
İyi değil mi böyle?
Benimki yap oğlum. Bak ben şöyle yakınlaştırıyorum sadece. Alıyor.
Benimki böyle iyi değil mi?
İyi. Çok büyük yaptım. Heh, tamamdır abi. Koyunu burada kesmiyorlar ha. Aha aldık kelleyi Ali.
Abla yeni mi?
Benim artık midem bulanmıyor, alıştım.
Ben de alıştım.
Her sene geleceksin mi? Ama nereye çektin ama?
Bu ne?
Heh.
Abi لا تفرع هون حطه.
Sen de bir kelle.
Kelleyi yediriyor.
Arda paspas çek.
Kelle orada. Sen çek, sana güveniyorum Ali.
Bak. Haydi Arda.
Seni YouTuber yapacağım Ali.
Paspas burayı burayı paspas. Cib haydi.
Arda gel gel hemen gel.
İki elini al. İki elini hadi.
Arda Arda böyle iyi mi?
He?
Ya bak.
Sen çek çek. Hiç durmasın abi.
Ayağa bastım.
He?
Arda al şunu. Kapatıyorum ben bunu al. Baba. Buraya alsın abi.
Ben içeri geçip geri geliyorum.
Buraya al. Nereye?
Bir duyuru yapacağım.
Ben, ben de geleceğim.
Arkadaşlar parçalanmayı ben parça parça atacağım.
Arda Arda yanına.
Dur bekle. Geri git. Yok alıştım. Duyuru yap, hemen geleceğim. Arkadaşlar bugünkü parçalanmayı parça parça atacağım, merak etmeyin. Hadi yürü. Hadi lan. O yürümüyor. Ah git. Arkadaşlar e, parçalanmayı merak etmeyin, parça parça atacağım. Arkadaşlar bizim dananın yeri boş kaldı artık. Kurban kesimi iki bin yirmi beş videosu böyleydi. Merak etmeyin arkadaşlar, iki bin yirmi altı, iki bin yirmi yedi, iki bin yirmi sekiz diye böyle böyle gelecek.
Arkada buradaydı ya. Biz her geldiğimizde ayağına kalkardı. Hatırladınız mı? Yemek arardı böyle kafasını uzatırdı. Onun yerinde artık kimse yok arkadaşlar. Bakın. Biz her zaman buradan çekerdik. Şöyle uzanırdık arkadaşlar. Burada dururdu. Böyle boş kaldı. Parçalanmayı parça parça yapacağım YouTube arkadaşlar. Neyse görüşmek üzere, hoşçakalın. Kesim videomuz böyleydi. Bu sene de böyle yaptık. Neyse görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar. Oha. Bay bay. Bay bay.